Kassadin ve ineği.
Evet.
<laughs> Bu ne?
Aha.
Bu ne?
Prizmatiğe rol harcarım ya.
Alev geçidi. Aa, yok. Googlet. Yes. Oh shit man.
Ne diyorsun shit?
Prizmatikle başladım. Earth'ten.
Oh. Çek baba.
Mutlak sömürü Omnimon bir nüfuz var da sömüreceğim ya. Aa, Heyula.
Ben hangisini alayım?
Heyula. Ya da Atılgan da olabilir.
Tüh, çok geç söyledim.
Aa, ben niye? Dur, hayır. Aa, yine botla başladık da neyse, en azından AP botla başladık.
İyi AP'in var.
Bot gösteriyor amına koyayım ilk alacağım şeyi.
Arkadan mı geliyor bu göt?
Ha.
Yukarıdaki çiçeğe gidiyorum.
Diego'ya yaparsan kombonu güzel olur. Ama
Dışarıda öldürdük.
güzel.
Tam kaldıramaz.
Yani yeme damage.
Aşağıdaki çiçek.
Al bunu. Ben biraz dövüşeyim. Evet, kaldırmaya gitmiş.
Ölüyor. Aşağı doğru gel. Ya oraya kaçarsan benim için daha iyi.
Ben okey.
<laughs>
Aha, hayır, Briar alacağız galiba. Trundle çok kötü. Rabadon görevim var.
Evet.
Abi yapmayın. Hayır ya, hayır ya.
Ya yine bulursun da. Evet.
Rabadon'la Zhonya'ya rol harcayacağım.
Evet. Niye Trundle'a gider ki bir insan? Ben cooldown bot alasım var Halo'da varken.
Al. Atılgan da güzel olurdu aslında ya. Onu sonradan fark ettim.
Ne güzel olur. Atılgan mı? Ha.
Atılgan aynı. Abi Bard'da seçmiş.
O W için sadece.
Öyle de W'un zaten bayağı iyi. Okey. At yere.
Bınk. Aldım hepsini.
Abi bu ayıyı üstüne. Okey.
Flash'ın var mı?
Tamam.
Var.
Portal açtı bana.
Hmm.
Ben şöyle bir içeri gir. <laughs>
Çok AP'm var ya. Çok güçlüyüm. Bir de bu çok güçlü. Sürekli cooldown dönüyor. İki kişi hep yanımda skill atıyor. Da dört kişi.
Evet. Hı.
Ay taşı, paratoner, gerçeklik kırılım. Ay taşı alabilirim.
Lobide çok AP var mı? Hiç AP yok. O yüzden bam.
Okey, güzel. Şimdi atma bulman lazım. <laughs>
Buluruz, sorun yok.
Ay taşı alacağım galiba ya. Ay taşı, gerçeklik, paratoner.
Paratoner de olur.
Valla buna şans vereceğim ya.
Aa, HP'si de var. Orağı var. Tali örsü. Denge uzmanı var bunda da. Alan sonunu oynayabiliriz istiyorsan.
Ah.
Hoş.
Dikkat et ona. Aynen.
Hı hı. Alan sonunu oynarız ya.
Ne zaman geliyor kombom? Ha, öyle mi yapalım?
Ha, dedim ya.
Adam stack kasıyor ya.
Kassın neyden kasacak? Bir çiçek var.
AD kasıyor. Hayır.
Yani bir çiçek var işte.
Skill'i.
Sen atacağım buna. Devam. Hayır. Neyse ultim var Allah'tan.
Soktum kılıcı. Abaset. Kim ya? Nasıl yapacağız şimdi?
Vallahi çok zor. Onu alabilirsin.
Hiçlik. Bunu mu?
Ya ama harcayabilirsin de onu bilmiyorum işte. Bir tane daha harcayabilir. Anladım. Ama bahset o zaman. Isabelle eldiven çek kılıcını.
Jinx melee W'suna dikkat et.
Hmm.
O! Adamları bumplayabilirsin killer'a. Sen almak yerine.
Şeyi var. Gece gölgenin rahatına bakar.
Ben buna yap. Oo! Öldün ya.
Abi slow. Hayır.
Yukarıda var. Kesersin lan sen onu. Hayır. Hah, oh. Nasıl yani?
Hayır hayır. Vur. Ya.
Hayır ya. Arkasından yemedi mi damage'i? O nasıl bir interaksiyonmuş ya?
Senin bulunduğun yere göre.
Of.
Oğlum ultim 1200 mana mı isteyecek bunu alırsam? <laughs> Hadi yapalım.
<laughs> Yap. Bir tane Serap çekersin araya.
Nasıl çekeceğim?
Random.
<laughs> Bak bak.
<laughs>
1280. O kadar manam yok ki. Dolmuyor. Boom. <laughs>
İlk vuruşu var Shaco'nun.
Ne yapacağız? Tek attım.
Alistar burada. <laughs> Rolsüz buldum atmayı.
Zonya aldım.
Çivili alayım.
Baş melek geldi size.
Bir Rabadon kaldı ha. Rabadon gelince son ultin, son stack ultin kaç vuracak merak ediyorum. <laughs>
Ben de merak ediyorum. Şu anda 710 vuruyor.
Kanka dev katili var, paramparça edecek beni ya.
Bunda da Banshee var.
Flash'ım var ama. Ultini stack'te
Bu adamın şeyini almak istiyorum. O yedim mi onu? Geliyorum Jhin'a.
onu al. Yukarıda çiçek var.
Dövüşüyorum bununla.
Güzel. W bayağı mana yeniliyor.
Evet, W'm olmasa zaten hayat bitiyor. Para.
Can boyut alacağım. Sıvışma da alabilirim gerçi.
Kim?
Bilmiyorum.
Botu satıp item alabiliyorum. Aa, güzel. Geldi lan.
Aha.
Vay amına koyayım.
İşte. Benim de itemlerim var benim için. İkimiz de okeyiz şu an.
Güzel. O güzel. Rabadon'u yapabilmem mucize.
Geçen round'dan da vardı. Evet.
<laughs>
Bir hiçlik lazım. Makber.
Gelirse artık oğlum bu ne amına koyayım ya.
Yok sikeriz bunu.
Sikemiyor.
Öldüm. Hareket de edemiyorum.
Oh.
<laughs> İkisini de itemiyorum kanka.
Al hadi al.
Bunu alayım bari. Bay geçiyoruz.
Ne olur santeler elensin.
Makber'in olsa az önce öldürürdüm bu arada onları ya.
Sanmıyorum ya. Manam dayanmıyor kanka adamların. Ve Mundo çok vuruyor.
Şey vurardık alistar.
Sante de çok vuruyor. Demin Sante W'su yedim.
Hı.
Adam %30 mu %40 mı ne vurdu ona.
Jinx'leri yenmemiz lazım. Vallahi güçlüler elenmeyecekler gibi onlar.
Kanka adamlar <laughs> etti ya. Çetrefil geldi.
Evet.
Onlara bunu alabilirim.
Alabilirsin. Randuin alayım.
Bard yapabilmiş mi? Yapamamış. Çok yavaş vuruyorum ama ya bu. O kadar da hızlandırıyormuş gibi gelmiyor.
W'nin de bir tanesi gidiyor zaten mesela W ile tetiklediğin zaman.
Aynen.
Falan.
Keşke Pro Strike'ım falan olsun. Ölmedi mi?
Portal alacak. Aldı. Oh! <laughs>
Bir mutlak sömürü daha alayım mı?
Yememişsiniz. <laughs> Al, bende para var. Mutlak sömürü iyi işe yarayabilir. Ben ayakkabıyı satıp ne alacağım? Satayım da hadi.
Banshee, Roket, Ufuk getiren. Luden.
Dur bakalım.
Luden alayım.
Bakarız.
Biraz daha mana. 29'du taşkınım. 32 oldu, güzel. 1200 AP var.
Bunlarla yapıyoruz. Kanka Jinx'e sen ultini biriktir. Jinx'e flash'la combo yapayım.
Pantheon'dan korkuyorum ya. Kaybolu falan da var. Dur bakayım.
Hmm. Burada kayboldu.
Biriktiriyorum.
Ben ulti Q yapmışım ya. Ne yapıyor ki? Lan stun attı Q atacağım zaman.
Ah.
<laughs>
4300 manam var bu arada.
Ama
Bu Luden aldım bir de. <laughs> Aynen aynen. W cooldown'u. Zafiyet mi? Neyin var?
hmm, hiçbir şey yok.
Oo, bunlar. Al. Nasıl yok? Bu var. Bu var.
Ya, yaman kavga var. O daha iyi gibi hissediyorum da.
Yok, Crit'in kaç? 75 değil mi?
Hı.
Ananı sikeyim, yanlışlıkla W cooldown'u aldım ya. Tam git fulle crit'ini.
İyi yine.
Rolleyecektim ya.
Bunlar sona kalmış.
Sıkıntı yok ya.
Bekle bak. Çok şişko
Gördü galiba. Göremiyorum. Ölüyorum, öldüm. Yanlış adama combo. Vurursan öldürürsün adamı bu arada.
Combo atmadım.
Eyvah.
Aytaş'ını gönderip gece gölgesinin rahatına baksam nasıl olur?
Ya öyle trollemek istemiyorum.
İyi olabilir mi?
2K'ya bunu satacağım. 4K'lık item gerek yok. Ah. %15. Bir para daha.
Güzel.
İki param var şu an.
Mis gibi oldu o zaman. İyi örsün.
Sende bu var. Bak 2.5K vurmuştum.
Az önce vurmadı ama Queen'in can çalması mutlak sömürüsünü falan şey yapamadım. O kadar çivilim de var, anlamadım. Yine flash'ım var.
Tamam. Stackledim ultimi.
Görünmez oldu, sana gelecek Pantheon.
Biliyorum biliyorum, gördüm.
Gelemiyorum oraya.
Tamam. Flash'ım var.
Beni öldürüyor.
Bir saniye.
Öldüm kanka oraya. Çok geç.
Mana mı kalmadı yani ultiyle dodge'layacak?
Yo. Yürüyerek dodge'lamaya çalıştım. Ama ultiyi atarsam manam dayanmayacak. Stackledim başta. Stacklememem lazım o zaman.
Evet.
Stacklersem atamam.
O zaman dümdüz. Dümdüz oynuyor. Allah bunlar gelmiş. Bak.
Başka biri kalmadı ki zaten.
Alan sonunu oynasak kazanır mıyız bunlara karşı acaba?
Bilmem. İstersen deneyelim.
Okey.
E abi canını azaltma. Ultisini açtı. Kaçabiliyor musun?
Güzel.
Kestim amına koyayım bunu.
<clears throat> Şey var ya sende çetrefil, o bayağı yardımcı oluyor.
Bakayım. 9.5K.
Bay geçiyoruz. Biriktir abi biriktir. Tamam. Bakayım nüfuzuna. 95.
Bir dahaki round Jinx'in kadimi olacak büyük ihtimalle. Oo!
Oo.
Et. Kesiyor Jinx.
B'ye bas artık. Basamıyor. Tek yiyecek şimdi bunda.
Boom.
Prizmatik geldi gelen ama.
Aynen kadimi var.
<laughs> Şimdi nedir planımız kanka?
Kadimi var. Kanka yapacaksın kombonu.
Kimse yok.
Deneyeceğiz. Pantheon sana W attıktan sonra W'sunu kullandıktan sonra combo atacaksın.
Evet.
Ultini de geç açma. Geliyor bu arada.
Gelsin. Olmadı.
Tamam, ölecek. Geliyorum.
Portal alacak. Oh!
<laughs> Yat yazıyor. <laughs>
<laughs>
Oh.
Güzeldi güzel. Abi tekrardan bir şeye bakacağım ama.
Mundo max damage.